Pivot tablolarda dikkat edeceğimiz ikinci bir özellik, ilk yapmamız gereken özelliklerden birisi, bakın şöyle göstereyim. Ürün hizmet ifadesini tutuyorum. Stok hizmet izinin üstüne getirip bırakıyoruz. Şu şekliyle getirdim. Şimdi bu tablonun içinde pivot tablo analizinde ya da sizde çözümle diye geliyor olabilir. Çözümleye tıkladığınız zaman dilimleyici ekle de ürün hizmet seçelim. Buradan tamam diyelim. Şöyle getirelim. Bunu ayarladıktan sonra hizmete bastığınız zaman dikkat ederseniz bakın pivot tabloda soldan sağa doğru çok ciddi bir kayma oluyor. Ürüne bastığınız zaman bakın hizmete bastığınız zaman şu hareketi görüyorsunuz. Bu bütün sayfa tasarımını ve rapor tasarımlarınızı bozan bir özelliktir. Bunun için de bir pivot tablo yaptığınız zaman ilk başta en başta pivot tablonun içine gelip sağ butona bastıktan sonra buradan pivot tablo seçeneklerine geliriz. Açılan bu pivot tablo seçeneklerinde de şuradaki bakın sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdırı kaldırırız arkadaşlar. Bunu kaldırdığınız zaman artık pivot tablo sadece aşağıdan yukarı bir hareket yapar. Bakın soldan sağa doğru bir kayma hareketini yapmaz. Bunu ne zaman yapmalısınız? Pivotu ilk oluşturduğunuz zaman bu hareketi direkt sağ butona basıp pivot tablo seçeneklerinden bunu buradan kaldırmalıyız.